Sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. onuncu sınıflar için hazırlamış olduğum felsefe birinci dönem ikinci yazılı soruları büyük ihtimalle öğretmenleriniz bu soruları web sitelerinde indirip karşınıza çıkaracak. Çünkü birçok web sitesine yollayacağım arkadaşlar bu soruları. Sizler de yüz alacaksınız. Lütfen dikkat edin, not alın ve birkaç defa izlerseniz zaten aklınızda kalır. Soru mantığını kavramanız yeterli. Bilgi felsefesi ağırlıklı çünkü birinci dönemin ikinci yazılısı bilgi felsefesinde başladık. Yani epistemolojide başladık. Epistemoloji ağırlıklı bir yazılı sorusu gelecek size arkadaşlar. Birinci sorumuz, tabii ki abone olup videomu beğenip isteklerinizi de yorum kısmına belirtirseniz sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ayrıca etkinlik çözümleri de kanalımızda olacak. Etkinliklere de bakabilirsiniz. Birinci soru, bilgi felsefesinin temel sorusu nedir? Evet, temel soru ne olabilir bilgi felsefesinde? Çok basit. Bilgi nedir? Bilginin kaynağı nedir? Doğru bilgi mümkün müdür? Sorularıdır. Bilginin doğruluğu, kaynağı ve sınırını araştırır bilgi felsefesi arkadaşlar. Sorunun cevabı oldukça basit. Bilgi nedir? Kaynağı nedir? Doğru bilgi mümkün müdür? İkinci soru, rasyonalizm yani akılcılık bilgi anlayışını açıklayınız. Muhtemelen rasyonalizm ya da rasyonalizm içindeki Platon temsilcisi olan Platon sorusu gelecektir size arkadaşlar. Cevap, rasyonalizm bilginin kaynağını duyular değil akıl olduğunu savunur. Akıl doğuştan doğru bilgilere ulaşabilir. Descartes, Platon, Spinoza, Aristoteles var arkadaşlar. Hegel var, Farabi var. Bunlar hepsi rasyonalisttir. Soruyu bu şekilde cevaplandırabilirsiniz. Ben sadece üç tanesini yazdım. Siz Hegel, Aristoteles de ekleyebilirsiniz. Geçelim üçüncü sorumuz. Bakalım bizde ne istiyor? üç. Empirizme göre bilginin kaynağı nedir? Evet, empirizme göre bilginin kaynağı nedir ve örnek istemişiz sevgili gençler. Unutmayalım. Rasyonalizm bilgi doğuştan. Doğru bilgi doğuştan gelir. Akıl doğru bilgi üretebilir ve bilebilir diyordu. Empirizm ise bilginin kaynağı deney ve duyulardır. Evet, deney ve duyu olduğunu savunur. Doğru bilgi doğuştan ya da akıl tarafından elde edilemez diyor. İnsan zihni doğuştan boş bir levhadır ki John Locke buna tabula rasa der. Bu tabula rasa yani boş levha nasıl dolacaktır? Deneyimler, tecrübeler yolu ile insanlar deneyim yaşadıkça, tecrübe edindikçe doğru bilgiye ulaşabilir işte. Oysa zihin bomboş, tertemizdir. Ne kadar yaşantı, ne kadar tecrübe yaşarsanız o kadar fazla bilgi sahibi olursunuz diyor empirizm. Diğer bir adı da deneyimciliktir ya da deneyciliktir arkadaşlar empirizm. Geçelim dördüncü soruya sevgili gençler. Şüpheciliği, yani şüphecilik nedir? Septikler, septik grup vardır arkadaşlar. Açıklayınız ne demektir?
Şüphecilik de bilgi felsefesiyle ilgili bir kavramdır. Bilgiyi kesinlikle reddeden bir e, görüştür. Doğru bilgiye ulaşılamaz. Her şeyden şüphe etmemiz gerektiğini savunur. Piron ve Timon şüphe etmekte bile şüphe etmemiz gerektiğini, o kadar şüpheciliği ileriye götürürler. Bakın şüphe etmekten dahi şüphe etmemiz gerektiğini savunurlar. Okuyalım peki. Şüphecilik kesin bilginin olmadığını veya kesin bilgiye ulaşılamayacağını savunur. Her bilgi sorgulanmalıdır. Piron, Montaigne ve Timon. Burada Timon'u yazmamışız. Timon'u da yazalım arkadaşlar. Piron ve Timon zaten şüpheciliği başlayan kişilerdir. Evet. Piron ve Timon şüphecidirler. Doğru bilgiye ulaşılamaz. Her şeyden şüphe etmemiz gerekir diyor. Ruh huzuruna ulaşmak için ne diyor bu arkadaşlar? Yargıda bulunmamanız gerekiyor. Beşinci soru varlık felsefesinin temel sorusu. Evet, geldik bilgiden sonra varlık felsefesinin temel sorusuna. Bakalım neymiş? Varlık nedir sorusuna yanıt arar. Evet, evet varlık nedir? Varlık e, somut mudur, soyut mudur? Reel varlık, ideal varlık olarak ayırırız. Varlık kaça ayrılır şeklinde e, konu edinir ve bunu açıklamaya çalışır. Varlık nedir sorusuna yanıt arar. Evrenin yapısını, var olanların türlerini ve var olmanın anlamını araştırır. Evet, varlık türleri nelerdir onu da ekleyebilirsiniz. Varlığın türlerini ideal varlık ya da reel varlık olarak ele alır. Determinizm bir örnekle açıklayınız. Determinizm de zaten birçok derste gördüğünüz bir şeydir sevgili arkadaşlar. Peki nedir bu determinizm? Determinist neden sonuç ilişkisi içerisinde ele alınan alınmadır. Biyolojide ya da tarihte bunu görmüşsünüzdür ya da edebiyatta. Evrendeki her olayın bir nedene bağlı olduğunu, evet, nedensiz hiçbir şeyin meydana gelemeyeceğini, bir şey meydana gelmişse bunun arkasında mutlaka bir neden, buna etki eden bir durum, bir olgu ya da bir olayın olduğunu savunur. Örnek verecek olur isek, güneşin yarın doğması fizik yasaları gereği zorunludur. Güneş yarın doğacaktır. Peki bunun nedeni nedir? Çünkü dünya kendi ekseni etrafında dönüyor. Bunun sebebi budur. Determinizm neden sonuç ilişkisini içeren bir kavramdır sevgili gençler. Geçelim yedinci soruya. Yedinci soru, idealizmin varlık anlayışını açıklayınız. Evet, idealizm varlığı nasıl ele alıyor arkadaşlar? İdealizmin varlık anlayışına şöyle bir değinelim.
İdealizm, varlığın özünün madde değil, ruh, düşünce, idea, idea İngilizce fikir, akıl demek zaten olduğunu savunur. Platon, Berkeley bu görüşü temsil eder. Evet, varlığın özü nedir? Madde değil, idealistlere göre. Varlığın özü ruhtur, düşüncedir veya ideadır. Bunun temsilcilerinden biri de nedir arkadaşlar? George William Frederick Hegel'dir. Hegel de diyalektik kavramını savunur biliyorsunuz. Geçelim sekizinci sorumuz. Ateizm, teizm ve agnostisizm. Evet, din felsefesinin temel kavramlarından üç tanesi arkadaşlar. Teizm neydi arkadaşlar? Tanrı var, Tanrı'nın var olduğunu savunur. Her şey Tanrı'nın izni ve emriyle olur. Tanrı istemediği sürece hiçbir şey olmaz. O istediği sürece her şey olur. Teist yani mutlak inanan diyoruz biz buna. Ateizm ise Tanrı'nın var olmadığını, Tanrı'nın varlığını reddeden bir görüştür. Tanrı yoktur ki bunlar materyalizmi savunur. Her şey maddeden meydana gelmiştir. Öncesiz ya da sonrasız olan maddedir. Her şey maddeden gelmiştir. Yine özüne, maddeye dönecektir diyor. Agnostisizm, bilinmezcilik. Biz Tanrı'nın varlığını ya da yokluğunu bilemeyiz diyor. Ömrümüz o kadar kısa ve Tanrı'ya yani Allah'a karşı o kadar çaresiziz ki onun ne varlığını bilebiliriz, kanıtlayabiliriz, ne de yokluğunu kanıtlayabiliriz. Onun için her ikisini de bilemiyorsak biz Tanrı'yla uğraşmayı bırakmalıyız, kendi hayatımıza bakmayız. Varsa vardır, yoksa yoktur. Biz onu bilemeyiz diyor agnostisizm. Din felsefesinin ortaya çıkış nedeni ne olabilir sizce? İnsanların Tanrı, kutsal, ölüm, ruh, evrenin başlangıcı gibi konularda akla dayalı açıklamalar araması nedeniyle ortaya çıkmıştır. Evet, din ilginç bir şekilde ortaya çıkmış gördüğünüz gibi. Onuncu ve sonuncu sorumuz sevgili gençler. Abone olup yorum yazmayı unutmayın. İsteklerinizi yorumlara belirtirseniz sizlere video ile dönüş yapabilirim arkadaşlar. Yapabilirim diyorum. Mümkün olduğu kadar yapıyorum zaten. Sorularınıza cevap veririm. Doğru bilgi mümkün müdür? Mümkündür diyen pardon. Bir filozof bu görüşünün adı nedir? Evet, doğru bilgi mümkündür diyor. Bir filozofu ya da bu filozofun savunduğu görüşü yazınız demişiz. Daha açıklayıcı. Descartes, doğru bilgi mümkündür. Evet, bilginin kaynağı ise nedir? Rasyonalizm yani akıldır. Aristoteles yine doğru bilgi mümkündür diyor. Yine Aristoteles de rasyonalizm ya da objektivizmi savunur. Stoacılar, evet doğru bilgi mümkündür. Dogmatiktirler. Dogmatizm nedir arkadaşlar? Doğru bilgi doğuştan gelir ve doğru bilgi daha, daha çok ve tanrısal olduğunu savunan stoacılar, tanrısal olduğunu savunan kuramcılardır. Evet, sınavımız burada bitti arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Başarılar diliyorum.